Ayşegül Hanım bakın ben çok asil bir kadınım. Ben nerede ne yapması gerektiğini bilen bir kadınım. Ancak bu Cengiz, o lanet, o şerefsiz, o, o ahlaksız Cengiz bana büyü yapmış Ayşegül Hanım. Hocam bana büyü yapıldı.
Yani büyü insan hayatında maalesef oluyor ama bunu tahsip etmesek de bile oluyor ama yani nereden biliyorsunuz siz? Büyü yaptığını nereden biliyorsunuz?
Hocam bana büyü yapıldı. Yapıldı hocam, bana büyü yapıldı.
Kim söyledi? Kim söyledi? Büyü yaptığını kim söyledi?
Hocam onu konuşmak istemiyorum ama bana büyü yapıldı.
Ama yani ben şimdi sağlıklı bir şeyle baktığım zaman objektif olarak şimdi birazdan Cengiz'e de bağlanmak isterim. Yani Cengiz de arasın bir konuşalım.
Evet Ayşegül Hanım, evet. Hay yaşayın hocam, bağlansın konuşalım.
Ama siz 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 bu tavrınızla Cengiz'i haydi haydi evden uzaklaştırmışsınız ama on tane daha evden uzaklaşırsınız bu tavır çünkü sert bir tavır.
Aşk olsun hocam size.
Yani Cengiz'e şerefsiz diyorsunuz. Yani Cengiz
Hocam bana büyü yapıldı.
evet.
Bana büyü yapıldı hocam. Hocam bakın ben bütün zarafet konularında elimden gelen özeni gösteren bir insanım. Kişisel hijyenime dikkat ederim. Kaşlarımı alırım. Rujumu sürerim. Parfümünü sıkarım. Bunların hepsini yapan bir insanım. Ama hocam bana büyü yapıldı.
Evet.
Bana büyü yapıldı. Evde toynak buldum hocam, toynak.
E kötü bir şey tabii. Yani o tür şeyleri bulmak e, ve bunları tatbik.
Yani bunlar bana reva mı hocam? Aman anam ben neler çektim de ben neler gördüm de ben neler yaşadım.
Şimdi ben ben sizin ben size şunu söyleyeyim.
Benim başıma gelmeyen yeri kalmadı hocamı da ben de bulmadı hocam yani. Bana büyü yapıldı.
Hallederiz, bu yapılırsa çözeriz canım, size yardımcı oluruz, o konuda yol gösteririz inşallah.
Hocam bakın Cengiz bağlı mı Ayşegül Hanım? Cengiz bağlı mı?
Alo.
Cengiz'i bir bağlayın da Cengiz'e konuşalım bakalım Cengiz ne diyor.
He, hatta mı?
Alo.
Cengiz!
Evet.
Cengiz senin alem Allah senin şerefsini Allah Cengiz. Konuş bakalım hoca burada. Bütün yaptığın büyüleri anlat bakalım teker teker konuş hadi bakalım neymiş hoca burada.
Konuşacağım tabii lan. Ben mi yapacağım büyüyü sana? Ben mi yapacağım büyüyü sana?
Cengiz nasılsın?
Hocam hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim.
Merhaba, iyi misin?
Değilim diyorum ya.
Nedir bu problem?
Hocam bakınız, öncelikle problem değil problem. Bunu açıkça konuşalım.
Bir şey diyor hocam, bak dinle bak.
Açıkça konuşalım. Yani Türkçemize dikkat etmemiz lazım öncelikle.
Ne alakası var, ne alakası var onun?
Neyin ne alakası var?
Bak Cengiz.
Geri zekalı, dikkatli konuşmak lazım.
Yeminle bozuşuruz gerçekten bak.
Ben <clears throat> ben Cengiz Cengiz sen rahat ol. Ben ben
Sağ ol.
Hocam bak neler diyor ya.
zor da olsa zor da olsa ben inşallah yatıştıracağım.
Sağ ol hocam.
Biraz mesai mesai vereceğim ama bu işi buradan halledeceğim ama sana da sana da sana da mesai harcamak lazım.
Hocam bu Cengiz'e bir büyü yapamaz mıyım? Hocam bu
Bana da
Bu
Cengiz'e bir şey yapalım.
mı?
yuvayı bu yuvayı kurtarmak gerekir.
Hocam buna bir şey yapalım ne olur.
Hocam alın kurtarmayalım. Ne olursun
Ben onu ıslah ederim.
Ne
Ben,
kurtarmayalım yuvayı.
olur.
ben onu ben onu ıslah ederim. Ben onu kuzu gibi yaparım.
Hocam
Hocam bakın ben bu
Ama
hatırım için bunu kuzu gibi yap.
yuvadan kurtulmaya çalışıyorum.
sizden başlayacağız. Önce sizden başlayacağız.
Lütfen.
Hocam bu Cengiz'i meyletelim.
Ne?
Hocam ben neler çektim de ben.
O, bu yuvayı bu yuvayı, bu yuvayı kurtarırız ki ben bir misyon elde ettim biliyorsunuz.
Hocam yuvayı dişi kuş yapar.
Hocam yuvayı muvayı kurtarmayalım.
Ben bir şey söyleyeyim size.
Hocam yuvayı dişi kuş
E,
Kafanıza göre iş
yapar.
elbette ki.
yapmayalım.
Elbette ki dişi kuzu.
Yani orası muhakkak Cengiz.
Ya konuşma oradan, muhakkakmış lan.
Yuvayı dişi kuş yapar hocam.
Hocam.
Yuva kurtu, aile birliği için ben çok çaba gösteriyorum.
Sayın Memiş.
Aile birliği benim için çok önemlidir. İnsanların aile birliği koruması ve
Alo.
Tabii ki hocam.
bununla birlikte var olan evlatlarımızın zarar görmemesi için ben gerçekten hem ilmi açıdan hem sosyal olarak
Ayşegül Hanım. Allah belanızı versin.
Evet.
çok büyük mücadele veriyorum ki bu mücadelenin bir parçası da siz
Memiş hocam bir sus ya. Hocam bir sus ya.
Ben de hocam
olacaksınız.
Alo.
çok büyük mücadele veriyorum hocam.
Ama siz, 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 siz bu mücadeleyle beraber, bu mücadeleyle beraber sağlıklı iki insan olarak bir arada fikir alışverişi yapacaksınız.
Ayşegül Hanım cep telefonumdan bağlıyım. Kesik kesik geliyor ses. Ayşe...
Aradaki sorunları e, ne ise bunu gidermek için aklı selim hareket etmekte yarar vardır.
Ya hocam. Ya hocam ne diyorsun? Ne anlatıyorsun yanındakine? Anlamaz ki, salak o salak.
Ve şu da bir gerçek ki,
Cengiz!
Efendim.
Allah senin bildiği gibi yapsın sen Allah!
Seni yapsın Allah lan.
Eminönü'ne gel.
Konuşma lan oradan.
Eminönü'ne gel ne olursun.
Gelmem lan eve. Senin yüzünü görmekten bıktım lan.
ama bakın ben size şunu söyleyeyim. Bazı kimseler sakin bir şekilde beni dinlerseniz şunu söyleyeyim ben size.
Sakin bir şekilde dinle
Bazı
Hocam ama
hocayı.
kimseler bazı karı koca karı koca muhabbetlerinde
içimde yani garyanlar kopuyor.
Hocam.
olur, sıkıntı olabilir. Karı koca arasında dertler olabilir. Ama bu dertler, bu sıkıntıları e, gidermek için e, ağır ithamlarda bulunmamak lazım.
Evet.
Bununla birlikte yüz göz olacak ifadeler hiç hiç kullanmamak lazım.
Ya hocam ne diyorsun hocam ya?
Puh yüz göz seni.
Bizim derdimiz başımızdan aşkın hocam.
Her iki aileyi en ufak bir tartışmada bir araya getirmeyin.
Evet hocam doğru diyorsun.
Bu sağlıklı bir olay değildir.
Sen de haklısın. Sen de haklısın. Sana söylet.
Puh seni Cengiz.
Sana tu. Sapıklar.
Cengiz, Allah yardımcın olsun yavrum.
Sağ olun hocam.
Allah
Eksik
Hocam aşk
yardımcın olsun.
olmayın.
olsun, benim yanımda mısın, Cengiz'in yanında mısın sen de ya?
Allah yardımcın. Ben, ben ona da söylüyorum, sana da söylüyorum.
Benim yanımda tabii ki.
Her ikinizin Allah yardımcısı olsun. Bayağı bir sıkıntınız var, probleminiz var.
Hocam. Ayşe, hocam problem değil bakınız
İnşallah yardımcı oluruz.
Hocam bak benim bu da şahidim de baba.
problem. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum.
Yalan mı kız?
Doğru, ben arkandan hiç korkma sen.
Sen konuşma oradan lan.
Hep büyüleri beraber bulduk. Büyüden dolayı dengesiz oldu bu. Sinirlendi böyle şerefsiz seni.
Aman.
Her şeyi sen yaptın be.
Aman. Sana bu.
Gözlerimizle gördük, hala inkar ediyorsun.
Toynak çıktı toynak.
Toynak bu büyü değil ki o toynak.
Seni buraya getirene kadar, yuvaya bağlayana kadar seninle uğraşacağız.
Büyü değil ki.
Utan, utanacaksın sen.
Puh sana kuş kakası çıktı.
Kıv sana.
Ben ben eğer gerçekten bu işin doğruluğu
Ya Ayşegül Hanım.
Gördüm, beraber bulduk hocam.
varsa onu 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 yuvasına öyle bir bağlarım ki,
Ya Ayşegül Hanım bizim keklik avından kalan
Hocam bunu bağlayın.
onu onu öyle bir getiririm ki
kuşların gagasını bulmuşlar.
Cengiz seni bağlatıyoruz.
Bütün büyülerden titriyor hocam.
Ya git neyi bağlatıyorsun lan?
Bu hale geldi, hiç duramıyor yerinde.
Neyi bağlatıyorsun?
Dört dörtlük bir kadın ya. Çoluğuna çocuğuna yemesinde içmesinde.
ben önce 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 bu yuvayı bu yuvayı düzeltmek için buradan başlayacağız.
Alo. Ayşegül Hanım Allah belanızı versin.
O zaman bir an önce başlayalım hocam. Bu kadın
Başlayacağız.
Görüşürüz.
Başlayacağız, başlayacağız.
dayanamayacak.
Hocam, ay hocam beni önce beni düzeltelim.
Ayşegül Hanım.
Çünkü belli ki belli ki sinir sistemleri büyülerden dolayı da olsa
Alo.
Sinirlerim alt üst. Hocam
Ya
bozulmuş, alt üst olmuş.
sinirlerim alt üst
senin sinirin alt üst olsan
Biraz da takıntıları var.
oluyor
olur, olmasan olur lan.
Büyü dolayısıyla
Kalk kadın,
sinirlerim alt üst.
takıntıları var.
senin sinirlerin.
İnşallah o takıntıları şey yaparız.
Takıntılarım var. Hocam takıntılıyım.
Geçer, geçer, geçer.
Kaldır kafanı hocanın omzundan.
Rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Allah sen. Bak Cengiz, Ayşegül Hanım ya.
Efendim, Allah belanızı versin Ayşegül Hanım.
Lan!